Ma eh, si parla troppo della partita che sarà e si dà poco merito a questa, a questa vittoria, che me lo faccio io direttamente.
Çok aslında e, oynayacağımız bir sonraki maçı düşünüyoruz. Kazandığımız maçı konuşmuyoruz şu anda. Devam edeyim. Biz e, tarihe geçen bir başarıya imza attık gruptan çıkarak. Bugünkü ekibimiz e, gruptan çıkan en genç ekip, en genç takım belki de e, bunu uzun yıllardır yapmıyordu e, Türkiye. Dolayısıyla takıma, taraftara teşekkür ediyorum. Buradaki taraftarlara, e, evimizdeki Türkiye'deki taraftarlara çok memnunuz, çok mutluyuz gruptan çıktığımız için. Şimdi yeni bir hedef var önümüzde. Bu maça bakacak olursak bu maçı iyi oynanmış bir maç olarak düşünüyoruz. Bir kişi fazla oynadık. Çok fazla ondan istifade edemedik. Daha fazlasını yapabilirdik ama en nihayetinde maçı kazanmayı başardık. Başardık. Durum bire bir bire geldikten sonra da tekrar öne geçmeyi e, başardık. Bir gol yedik ama kalecimize yapılan bir faul vardı orada. Tabii son birkaç gündür baskı altındayız. Çünkü takım çok genç ama başarılı bir sonuç elde ettik. Ben de çok mutluyum bu netice karşısında. Çünkü takım her zaman bir e, bütün oldu, e, yek vücut oldu ve her zaman hedeflerimize sahada odaklandık ve her zaman büyük bir güvenle sahaya çıktık ve çok çalıştık. Bu gruptan çıkma başarısını hak etti takım, taraftar hakeza ve milyonlarca taraftar e, bugün bizi burada, Türkiye'de, dünyanın başka yerlerinde takip ediyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Tarihe geçen bir başarı gruptan çıkmış olmamız, bir sonraki maça odaklanmaktan ziyade bunu söyleyelim. Tabii eleştirilere maruz kaldık. Hak etmediğimiz eleştiriler de oldu. Ama bunun da üstesinden gelmeyi başardık. Bu da beni mutlu kılan, mutlu eden başka bir unsur. Ben baskıya alışkınım, o yüzden beni rahatsız etmiyor. Ama e, baskıyı e, oyuncularıma uyguladıkları zaman bu benim çok hoşuma giden bir şey değil. Maçın oyuncusuna çok teşekkür ediyoruz. Hocaya sorulara geçiyoruz. İkinci sıra buyurun.
Vardı. Üçlü çektirdi. Hem o anları soralım taraftarla bütünleşmesini hem de soyunma odasındaki atmosferi biraz bize anlatabilir mi?
Ma abbiamo gioiti, siamo io personalmente sono orgoglioso e sono felice di aver portato a
Tabii ki mutlu olduk, kutlama yaptık. E, gurur duydum, çok mutlu oldum şahsen de. Bu mutluluğu yüz binlerce taraftarımıza, milyonlarca taraftarımıza, taraftarımıza yaşatabildiğim için ben de ayrıca mutlu oldum. Ee, gerçekten omzumuzdan büyük bir yük kalktı tabiri caizse son düdükten sonra, hatta ikinci golden sonra diyebiliriz, gruptan çıkmayı garantilediğimizi anladık. Tabii ki biraz daha az acı çekebilirdik, daha az stresli bir maç oynayabilirdik, hayatımızı zorlaştırmayabilirdik daha önce bahsettiğim sebeplerden ötürü ama bunlar hepsi bu oyunun parçası ve bu mutluluğu da daha da büyük bir üst seviyeye taşıyan bir durum.
Buonasera mister. Tian Haoshen from Titan Sports China. Allora, lei ha festeggiato il
ellinci e, yaş gününüzü de kutlamak isteriz. Biraz geç de olsa Türk ekibiyle, Türkiye takımıyla birlikte. E, A C Milan'da e, Çalhanoğlu'yla zaten çalışmıştınız. E, Hakan'la orada çalışma fırsatınız oldu ama birkaç yıl sonra çok beklediğimiz şekilde belki de işler gitmedi ama aradan birkaç yıl geçti daha doğrusu. Nasıl Hakan'la ilişkiniz şu anda? Hakan e, bize e, ciddi bir sakatlıktan sonra birkaç ay sonra katıldı. Çok yetenekli bir oyuncu. E, çok süre almak istedi, oynamak istedi tabii ki. A C Milan'ın o dönemde yönetimi değişti. İşler çok da yolunda gitmedi. Ve hoca da bundan nasibini aldı. Her zaman öyle olur zaten. Şimdi Hakan'la tekrar bir araya geldik. Zaten bütün özellikleriyle tam bir oyuncu. E, orta sahanın biraz önünde forvette bugün oynadı. Hatta harika bir gol de atmayı başardı. E, dünyada sayılı e, oyuncu var onun attığı şutları atabilecek. O pozisyonda özellikle topu tam o köşeye göndermiş olması, ayağının dışıyla o şutu çekmiş olması inanılmazdı. Harika bir maç oldu. Ve harika bir kişi kendisi. Yan taraftaki beyefendi buyurun. Guardian'dan geliyorum, Londra'dan. E, tebrikler. Gruptan çıktınız. E, maçın sonunda biraz bir e, arbede oldu oyuncular arasında. Arda'yı kenara çekmeniz gerekti. E, Arda başını belaya sokacak diye mi ondan, ondan mı çekildiniz? E, ondan mı çekindiniz? Neden öyle bir durum oldu?
Evet, maçın sonunda birkaç sarı kart da gösterdi hakem. Hakan tabii kaptan, e, hakemle o konuşabilir kendisi ama sarı kart gördü. Faul bile yapmamıştı. E, sarı kart gördü. Bir sonraki maçta görev alamayacak. E, endişelendim açıkçası. E, Arda'nın da sarı kartı, sarı kart durumu ile ilgili birazcık çekindim, birazcık korktum. Çünkü tam olarak ne olduğunu da anlamadım.
Yani e, ama sarı kart geldi biliyorsunuz. E, o anları yaşadığımızda da e, daha fazla sarı kart yemek istemiyorduk açıkçası. O yüzden hemen e, oraya gittik yani.
Next question, the fifth row, please, on the side.
Huzaifa Hamza from El Duetto. Congrats, coach, on uh, winning today. Uh,
Bugün maçı kazandınız. Tarihi bir başarı elde ettiniz söylediğiniz gibi ve siz bu başarıdan bahsetmek istiyorsunuz haklı olarak. Bugüne kadar başardık, başardıklarınız sizi tatmin etti mi? Son on altıya kaldınız. Bu, bu kadarı da yeterli diyor musunuz? Yoksa daha fazlasını hedefliyor musunuz, arzuluyor musunuz? Belki iki bin sekiz başarısını tekrarlamak gibi bir niyetiniz de var mı? Biz bugün bu zaferi kutlamak, tadını çıkarmak istiyoruz. Çünkü hak ettik, çok çalıştık ve çok fedakarlıklarda bulunduk. Yarından itibaren tarih yazmaya devam etmek istiyoruz. Orası kesin. Biz bütün enerjimizi, bütün çabamızı bir sonraki maçı kazanmaya yönlendireceğiz. Bir sonraki soru ilk sıra yanda duran kişi, buyurun.
Performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, ilk diğer maçlarda forvette denemiştiniz. Sağ kanatta oynayınca daha etkili oldu. Bu, bu performans onun önüm, önümüzdeki maçlardaki e, konumunu değiştirir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Her iki pozisyonda da oynayabilir. Sol kanatta da oynayabilir. Barış Alper e, nereye koysanız aynı özellikleri, fiziksel harika özelliklerini sergileyebiliyor. Ve sahanın o noktasında bugün e, en iyi oynayabileceğini ve doğrudan karşısındaki oyuncuya daha zorluk çıkarabileceğini düşündük. Çok hızlı olduğu için. O yüzden e, farklı alanlarda, farklı noktalarda sahanın içerisinde kendisini kullandık ama zaten müthiş yetenekleri olan bir oyuncu. Bir sonraki soru ilk sıra. Buyurun.
Spiel äh, überhaupt äh, in der Geschichte der Europameisterschaften. Äh, was sagen Sie zur Leistung des, Schied des Schiedsrichters und
Bu maçta. Bu da Avrupa Şampiyonası için bir rekor. Hakemin performansı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? on sekiz kart e, bu maçın ne kadar yüksek yoğunlukta geçtiğini gösteriyor. Hepsine bakmadım pozisyonların. Tabii çok bariz olanlar, e, daha önce değindiğim oyuncunun oyun dışı kalması veya diğer pozisyonlar. Hakan Çalhanoğlu hakemden bir açıklama talep ediyordu. E, V A R'a gidilmesiyle ilgili bir talebi olmuştu. Takımın kaptanı olduğu için böyle bir talepte bulunma hakkı zaten var. E, yani hakaret olarak addedilebilecek bir şey söylemediğinden ben eminim. E, dolayısıyla biraz fazla katı davrandı hakem orada diye düşünüyorum. Bun-, bunun da biz, e, bedelini, e, çekeceğiz, göreceğiz. E, başka pozisyonlar da oldu ama bunlar olan şeyler.
Next question, first row here, please.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam tebrikler. Avusturya maçına altı gün var. Bu altı günde oyun olarak üstünde en çok duracağınız, en çok geliştirmek ya da değiştirmek istediğiniz konu nedir? Teşekkürler.
Tabii ki bu maçtan toparlanmamız, enerjimizi geri kazanmamız lazım. Bunu yapmak için birkaç günümüz var. altı gün, yedi gün çok fazla fark yaratmaz. Ee, Avusturya dün maça çıktı. Biz duygularımızı yönetmek durumundayız. Çünkü bu maçlar tabii ki duygu uyandırıyor oyuncularda. Maçın farklı fazlarında, farklı aşamalarında duygularımıza hakim olmamız gerekiyor. Ve özellikle topa hakimiyet açısından daha iyi olmamız gerekiyor maçın farklı aşamalarında. Bir sonraki soru ilk sıra ortadan, buyurun. Almanca bir soru soracağım.
Die Mannschaft ausgetauscht und wie haben Sie, der mit dabei war, Güler heute gesehen?
Sahaya çıkan ilk on birde plana kıyasla yedi değişiklik gördük. Neden bu kadar fazla değişiklik oldu? Neden böyle bir tercihte bulundunuz?
on birin dokuzu sahadaydı. Bir tanesi oyun dışı kaldı. Bir önceki maça kıyasla aslında ben bir oyuncu değiştirdim sadece. Arda güzel bir maç çıkardı. O pozisyonda oynamak kolay değildi. Kolay bir iş değildi. Çok şut çekti. En fazla şutu çeken oyuncuydu belki. Zor bir maçtı ama iyi oynadı. Son iki soru. E, elini kaldıran var mıdır soru sormak isteyen? Buyurun ikinci sıra.
Hocamızın yani o, o karşılaşmaya ilgili neler söylemek ister? Zorlu bir rakip çünkü çok zor Fransa ve Hollanda'nın olduğu gruptan lider çıktı. Ee, neler söylemek ister o sırayla ilgili?
Ma eh, a, a questi livelli abbiamo visto anche nel girone, eh, in tutti i gironi, credo che, che non ci sia stata una partita.
Gruplarda şunu gördük. Kolay maç diye bir şey yok. Belki bir iki maç görmüşüzdür. Ama seviye çok yüksek. Avusturya'yı biliyoruz. Avusturya ile oynadık. Nasıl oynadıklarını gördük. Evet, birinci sırada gruptan çıktılar. Çok zor bir gruptan birinci sırada çıktılar. Ve bu da onlar hakkında çok şey söylüyor. Son derece fizikseller, çok iyi organizeler ve kulüp gibi bir görüntü çiziyorlar. Çok akışkan mekanizmaları var. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar, çok hızlılar. Teşekkürler. Odadan alacağımız son soru lütfen. Buyurun. Buyurun.
After the game against Portugal, you also mentioned being uh, too emotional.
Çok duygusal olma durumundan bahsettiniz. Maçı kaybetmenin sebeplerinden biri olarak bunu söylediniz. Bugün de o noktayı tekrar vurguluyorsunuz. Benim iki sorum var bununla ilgili. İlki şu, bu sizin üzerinde durabileceğiniz bir şey mi altı gün içerisinde bir sonraki maça kadar? Elimde İstanbul'dan bir mektup var. Bunu size ben vereyim mi yoksa oyuncuları daha da duygusallaştırır mı? İçinde ne yazdığına bağlı mektupta. Mektupta ne yazdığına bağlı.
Bizim evet işin duygusal boyutu üzerine çalışmamız, geliştirmemiz lazım. Bir süredir etkisini gördüğümüz bir durum. Avrupa Şampiyonası'ndaki e, gruptan çıkan en genç takımız bugün on bir oyuncunun, e, ilk on birde başlayan on bir oyuncunun yalnızca üçü daha önce bir Avrupa Şampiyonası'nda oynamış oyuncular. Dolayısıyla ümit ediyorum ki bu gruptan çıkma başarısı bizi bu baskıdan birazcık kurtarır, rahatlatır ve ben bunun üstesinden gelebiliyorum. Benim tabii ekibime, oyuncularıma kıyasla daha fazla tecrübem var. Onlar da tabii ki baskı altında. Ama ironik olacak belki ama şunu söylemek bence mümkün. Kasıtlı olarak yaratılmış bir baskıydı bu. Kendi ülkelerini sevmeyenlerin yarattığı bir baskıydı bu. Bu milli takımı sevmeyenlerin yarattığı bir baskıydı, kasıtlıydı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla baskı vardı. Dışarıdan yaratılan bir baskıydı bu ve bu takım son on ay içerisinde inanılmaz sonuçlar elde etti. Hepsini tekrar sıralamayacağım burada ama tarih yazdılar. İnanılmaz sonuçlar elde ettiler. Şimdi gruptan çıktılar. Ee, e, son on altıya kalmış durumdayız. Çok genç bir takım. Ee, gerçekten cesurca oynadık. Ee, ve genç, yetenekli bu oyuncuları seçtik. Bu takımı bir araya getirdik. Ben mutluyum e, bu durum karşısında ve ümit ediyorum ki ve inanıyorum ki gruptan çıkma başarımız sayesinde biraz daha rahatlayabileceğiz. Daha az baskı ve duygu hissedebileceğiz.
Ben zaten alışık olduğum için onlara da e, deste- destek vereceğim yani bu konularda zaten üstesinden gelebiliriz her türlü.
Tamam. İyi akşamlar.
Thank you very much.
It's yours.